Audio Jungle.
Halk arasında basur, mayasıl da denilen hemoroid, kalın bağırsakların son bölümündeki toplar damardan zengin dokuların zaman içerisinde esneyerek, gevşeyerek makattan dışarı doğru sarkmasıyla oluşan hastalıktır. Zaman içerisinde bu dokular makattan dışarıya doğru çıkar ve hemoroid belirtilerini oluşturmaya başlar. Bunlar kanama, ıslaklık, kaşıntı, yanma, ağrı, tuvalet düzeninin bozulması, tuvalete gidip tuvalet yaptığımız halde tuvaletin bitmemiş gibi his olması veya tuvalet varmış gibi bir hisle tuvalete gidilip tuvalet yapamama şeklinde kendini gösteren belirtilerdir. Dışarı çıkmayan hemoroid bölümünde sadece makat bölümünde ıslaklık ve kaşıntı hissedilebilir. Zaman içerisinde hemoroid ilerledikçe dışarıya çıkmaya başlar. Tuvaletle dışarı çıkar ve tuvaletten sonra tekrar içeri girer. Biz bunu elle fark edemeyiz ancak çevreye oluşturduğu ıslaklık nedeniyle makatta bir kaşıntı ve sürekli huzursuzluk hissi, ıslaklık, nem hissi oluşturur ve bu dönemde kanamalar da başlamış olur. Daha ileri dönemde 3. döneme geldiğinde artık hemoroid memeleri tuvalette dışarı çıkar. Tuvaletten sonra kendisi içeri girmezler. Ya elle içeri ittirmek gerekir veyahut da yatarak, oturarak istirahat edip yarım saat, bir saat bunların içeri girip sönmelerini beklemek gerekir. Dördüncü evre hemoroid olduğunda artık bağırsak içindeki dokular sürekli dışarıdadır. Bölge sürekli ıslak, nemli, kanlı, sümüklü salgıyla bulaşık vaziyettedir. Ve artık ameliyatsız yöntemle tedavi şansını kaçırmış ve mutlaka ameliyatlı tedavi olması gereken döneme girmiştir. En ileri safhasıdır ve günlük yaşamı tamamen imkansız kılacak şekilde şikayetlere yol açar.